Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir Türk klasiği olan etli kuru fasulye yapacağız. Kuru fasulyemizin bir ön hazırlığı vardı. Kuru fasulyelerimizi bir gece önceden ıslattık. İçerisine bir adet kuru soğan, iki yüz elli gram kadar kemikli et kullanacağım ve salça. Tencereme yağ alıyorum. üç kaşık kadar sıvı yağ ekledim. Soğanları ekleyip kavuracağım. Soğanlar kavruldu. Salça ekliyorum. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık da domates salçası kullanacağım. Salçayı kavuruyorum. Fasulyeleri de kabımıza alıyoruz. Bu yemek için iki buçuk su bardağı fasulye ıslatmıştım. İçerisine iki yüz elli gram kadar kemikli et koyacağım. Eğer bu yemeği etsiz olarak yapmak isteyen arkadaşlar olursa buraya kadar olan aşamayı birebir takip edip sadece üzerine su ekleyebilir. Et kısmını atlayabilirsiniz. Etleri ekliyorum. Şöyle bir çevirip baharatlarını ekleyeceğim. İçerisine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Şimdi de suyunu ekliyorum.
Suyun miktarı kullandığınız fasulyenin üç parmak üstüne çıkacak kadar olsun. Düdüklü tencerede yapacağımız için çok su kaybetmeyecektir. Çok fazla da su koymayın. Tenceremi kapatıp kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşe alıp kırk beş dakika pişireceğim. Arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.